Merhaba oyun severler. Tekrar bir koli açılışı yapacağız. Kolilerimizin bir tane, aslında bunlar koli değil, iki tane küçük paket. Paketlerimizin bir tanesi Gaziantep'ten geldi. Diğeri ise Balıkesir'den geldi. Bakalım içlerinde neler var. Antep'ten gelen paketimizin üstünden bir tane Pokemon oyun kaseti çıktı. Bu Pokemon oyun kasetinin pilini değiştirmem için yolladı. Bunu geri göndereceğim. Bunu benim siparişlerimle bir alakası yok. Çok sevgili Saturn oyunlarımız. Saturn oyunlarından bir tanesi Sega Rally. Arkadaşlar bunlar Japon versiyonları. Bunları oynamak için ya bir Japon Saturn'e ihtiyacınız var, ya BIOS modu yapılmış bir Saturn'e ihtiyacınız var ya da Action Replay kartına ihtiyacınız var. Action Replay kartı var bende, o yüzden bunları oynamak sorun olmayacaktır. Fighters Megamix var bir tane. Bir tane Virtua Fighter 2. Street Fighter Zero 2, yani Street Fighter Alpha 2'nin Japon isimlisi. Ve bence ünlü olmayı hak eden ama yanlış zamanlama yüzünden ünlü olamamış Fighting Vipers oyunu. Diğer paket Balıkesir'den gelen pakette ise sadece bir tane NES kaseti olması gerekiyor. Bakalım ne durumda. Gayet güzel paketlenmiş. Şöyle etiketine denk gelmeyecek bir yerden keselim. Paketimizin içinden Street Gangs çıktı. Arkadaşlar birçoğunuz bu oyunu bu ismiyle bilmiyor olabilirsiniz. Bu da Amerika ve Japonya'da River City Ransom adıyla bilinen oyunun PAL bölgesinde çıkan adı. Yani Street Gangs dediğimiz şey aslında bizim Gol 3'teki karakterlerin, yani Nintendo World Cup'taki karakterlerin ya da diğer bir deyişle Nekketsu karakterlerinin ilerlemeli bir beat 'em up oyunu. Aynı Final Fight'taki gibi ilerleyerek, döverek sokakta karşınıza çıkanları ilerliyorsunuz. Şimdi disklerin üzerindeki baskılara bir göz atalım. Gerçekten çok güzel baskılar olabiliyor. Ben de sizle ilk defa göreceğim şimdi. Gayet güzel bir baskı. Açıkçası şunu böyle açık bir şekilde bile rafa koyabilirim. Çok hoşuma gitti. Diski kaldırdığımızda da altında çok güzel bir artwork görüyoruz.
Daha basit ama şu bile çok güzel bir fikir bence. Gerçekten göze hitap eden bir logo çalışması. Fighters Megamix. Fighters Megamix çok ilginç bir oyun çünkü birçok oyundan karakterler var içinde. Belki inanmayacaksınız ama NASCAR'dan bile karakter var içinde. NASCAR arabası. Yo, NASCAR değil. Daytona USA'dan yarış arabası var içinde. Pek bir şey yok diğerleri gibi. Bu biraz daha mütevazi bir çalışma. Bundan çok büyük beklentilerim var. Bakacağız şimdi. Evet, gayet güzel bir disk. Üstünde Sakura olması lazım. Çok güzel bir disk baskısı var. Fakat arka tarafta diskin altında herhangi bir görsel bir çalışma yok. Olsun, disk yeterince güzel zaten. Virtua Fighter 2'ye bakıyoruz. Virtua Fighter 2'nin de içinde bütün kağıtları vesairesi tam. Burada bir modelleme çizimi görüyoruz. Fena değil, güzel bir CD baskısı. Alt tarafta da sanırım bütün oyuncuların hareketlerinin, kombolarının bir özetini yapmışlar. Güzel olmuş. Japoncamız olsaydı faydalı olabilirdi. Ama deneyerek hepsini bulabiliriz. Güzel bir baskı. Bence bu da iyi bir fikir. Ben beğendim açıkçası. Şöyle özet bir görüntüyle de bitirelim. Bu seferki paketten çıkanlar bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.